Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün Cambly örnek arayanlar için bu platformda ne tür bir öğrenme deneyimi yaşayabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Cambly'nin temel vaadi, ana dili İngilizce olan kişilerle istediğiniz zaman konuşma pratiği yapma imkanı sunması. Bu, İngilizce öğrenmek isteyenler için çekici gelebilir. Ancak Cambly örnek derslerini incelediğinizde bazı önemli noktaları göz önünde bulundurmanız gerektiğini düşünüyorum. Cambly'de karşınıza rastgele eğitmenler çıkıyor ve bu eğitmenlerin çoğu profesyonel İngilizce öğretmeni değil. Farklı aksanlara ve öğretme stillerine sahip olabilirler ve bu durum özellikle belirli bir seviyenin üzerindeyseniz öğrenme sürecinizi yavaşlatabilir. Ayrıca her ders farklı bir eğitmenle çalışmak zorunda kalıyorsunuz, bu da öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabilir. Eğitmen sizi tanıyamaz, ihtiyaçlarınızı tam olarak bilemez ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Cambly'de genellikle sadece konuşma pratiği yapılıyor ve ders içerikleri genellikle havadan sudan konular üzerine oluyor. Günlük hayattan sohbetler, hobileriniz, seyahat planlarınız. Tabii ki bu konular hakkında İngilizce konuşmak da önemli ama gerçekten İngilizcenizi geliştirmek ve belirli bir amaca yönelik çalışmak istiyorsanız daha sistematik bir yaklaşıma ihtiyacınız var. Peki, hem daha düzenli hem de daha etkili bir öğrenme deneyimi mi arıyorsunuz? O zaman size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ayrıca Konuşarak Öğren'de sabit bir ders programı vardır. Yani her ders belirli bir konuya odaklanır ve siz İngilizcenizi adım adım geliştirirsiniz. Dersler sırasında özel olarak hazırlanmış kitaplar ve materyaller kullanılır. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve %100 başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'nin rastgele ve plansız ders yapısından farklı olarak, Konuşarak Öğren size daha sistematik, hedef odaklı ve etkili bir öğrenme deneyimi sunar. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.